İyi günler arkadaşlar. Adıyaman'da bir villa, solar enerji sistemimiz var burada. Binayı beslemek için. Bu binamızın dış görünümü iki katlı. Dış katında izolasyon yapılmış durumda. Şu girişi, girişteki yüz on kırk bir tane ısı boyası uygulayacağız. Burası geniş bir salon. Oturma salonu gibi. Şuraya televizyon gelecek. Şuraya yine kırka yüz on iki tane uyguladık. Şu cam. Şurası şömine. Yine burası kırka yüz on iki tane uyguluyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. Burası balkona çıkıyor. Burası balkona çıkıyor. Burası mutfak olacak arkadaşlar. Kenarleyin komple şey dönecek. Mutfak tezgahı dönecek. Bizim uygulama yapacağımız alan şu yer olacak arkadaşlar. Yerden ısıtma yapacağız. kırka yüz on üç tane yapacağız buraya. üç tane kırka yüz on yapacağız. Diğer odalara bakalım.
Aynen öyle.
Bir tane burada
Sana söyleyeceğim de az kaldı.
odama yapılıyor. Bir tane buraya yapılacak.
Hiç merak etme hiç.
Üç tane buraya yapılacak. kırka yüz onla.
Biliyorum biliyorum. Ben zaten.